Evet arkadaşlar, Polonya'da Wroclavia AVM'de Game Store, Game State açılmış. İçerisi manyak bir şeye benziyor. Yeni açılmış burası, oyun, tamamen oyun üzerine. Şunu gösterelim mesela. Nasıl bir şey ya? Bu şey gibi böyle çık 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 oynuyorduk ya. Neydi sen bunun adı?
Buz okey değil mi bu?
Ha, buz okey, aynen.
Abi buz okey değil ama bu ya.
Benziyor ama. Bak şurada parayı kartla öde diyor. Ticket diyor 3,5 4. Vay be. Butonlar falan çok iyi yani. İçeride insanlar var, dolu bayağı.
Gel bir içeriye bakalım gel.
Aynen. Şurada bir şeyler var.
İçeride deli bir para akışı var abi.
Para tuzağı değil mi arkadaşlar? Ha? Wow. Çok renkli bir alan.
Buz okey bu abi.
Ha, buz okey bu, aynen. Bunu şöyle oynamak için çok iyi bak.
Aa bak bak. Bu şey değil mi?
Aynen.
Metaverse işte bu.
Bu 3D mi? 4D mi ne? Burada bak bir şey izliyorlar. Gözlükleri takmışlar. Çok iyi. Burası bayağı bir şey. Para tuzağı ya. Bildiğim para tuzağı. Mesela buradan ticketları alıyorsunuz. Şuradan göstereyim. Şöyle buradan ticketları seçiyorsunuz. Şuradan ödeme yapıyorsun. Ticketları alıyorsun. Çok hoş. Şurada bak store tarzı bir şey var. Burada ödül kazanıyorsun herhalde şunlardan oyun oynayıp. Bak mesela burada ticket kazandıkça bunları kazanıyorsun. İşte burası bildiğim para tuzağı yapmışlar. Yani şuna bak. Mesela şunları kazanmak için insanlar mesela şu Dyson'ın ya şunları kazanmak için oynuyorlar.
Şunlar mı? Bunlar mı? Bunlar ne yapıyor bunun içine girmiş ya?
Evet. Ne yapıyor? Bilmiyorum bak şimdi.
Bunlar topu içine sokmaya çalışıyor Refiye.
Ha, topu nerenin içine sokmaya çalışıyor?
Bak o en fazla herhalde topu sokacak oraya.
Ha. Aynen, topu oraya sokmaya ne kadar fazla top sokabilirse diye uğraşıyor. Bak ona göre de ticket kazanıyor. Gördün mü? Soktuğu kadar. O ticketlarla da oradan hediye alıyorlar.
Hava var bak hava.
Havada itiyor işte onu.
Evet topu çekiyor bak görüyor musun bak.
Çok güzel.
Ne kadar aldı şimdi bu? Kaç
Top oyunu. Muhteşem. Şöyle şuradan bakıyorum da oyunun detaylarına. İngilizce falan yazıyor yani bir şeyler.
Ne alıyorlar?
Aynen buradan ticket alıyorlar.
Bak şimdi.
Bak ticket alıyorlar. Şuradan da ödüllerini alıyorlar işte. Bayağı bir ödül var. Baksana para kasası bile var ya. Şuna bakar mısın? Şey var. Müzik şeysi var. Boyama şeyleri var. Bu var. Benim istediğim şey var. Ütü var. Bayağı bir şeyler var. Ekmek makinesi, tost makinesi, masaj aleti. Çok iyi. Şöyle gidelim biraz. Şunda da mesela online ödeyebiliyorsun kartla burada.
Ben bunu beğendim de ömrüm. Bu nasıl olacak bilmiyorum yani. Bu dönüyor mu acaba? Dönmüyorsa nasıl alacağız ki onu?
Ha bak bunu yakalamaya çalışıyorsun değil mi? Evet bak şurada pres var.
Tabii yakalama.
Bastığın zaman elle buradan şeyi yakalıyorsun. Bir tane ticket yakalıyorsun.
Tam ama bak şimdi.
Bak 50 ticket var, 10 ticket var.
Bu el hareket etmezse yakalayamazsın. Baksana bak.
Tamam işte onun ödemesini buradan yapacaksın. Öyle çalıştırıp buradan ticket yakalayacaksın. İşte ticketları biriktirip şuradan ödülleri alıyorlar. Şurada kasa kısmı var zaten. İçerisi çok renkli. Bak şu boşalmış orası şimdi. Çok iyi. Şurada da yine bir oyun platformu var bak burası. Çok iyi. Bayıldım. Şöyle şuraya baksana abi. Bak şurada da oyun şeyleri var. Şöyle göstereyim. Bak oyuncaklar var burada. Hepsi ücretli bir şekilde satılıyor. Buradan tamamlandı. Siparişini kendin verebiliyorsun sanırım burada. Şurada şeyler var. Burada da yine şuradan oynatıp buradan yakalıyorsun. Çok iyi. Yine basketçiler. Abi burası tam para tuzağı ama kafa dinlemelik bir yer yani. Bak şurada şey oynuyorlar. Muhteşem. Hedef vurmaca oynuyorlar bak şimdi. Bilardo tarzı bir şey olmuş. Hedefi vurup düşürmeye çalışıyor insanlar burada. Bu da gayet güzel. Şurası var. Her şey var ya burada bak şurada. Şöyle bir oyun var. Bu da yine burada direksiyonlu koymuşlar. Şöyle bir şey. 10 numara 5 yıldız. Şunu gösterelim. Aa, bu da bak Charlie'nin çikolata fabrikası. Çikolata şeyleri. Görüyor musun? Charlie'nin çikolata fabrikası tarzı. Şurada.
Joystick'i de. Joystick de şu para değil mi ya?
Evet.
E nasıl olacak bu oyun nasıl?
Bak burada ticketları şöyle vermiş. Çok güzel bir sistem. Burada başka bir oyuncak var. Burada da yumruk atıyorlar. Şöyle. Burada Kung Fu Panda'nın şeysi. Şimdi yumruk atacaklar bak. İkili arkadaş yarışıyor burada Kung Fu Panda kısmında. Şimdi burada şey yapacaklar. Yumruk atıyorlar bak. Aynen. Çok iyi sistem. Çok iyi.
Sen bu oyunu biliyor musun?
Ne?
Kim mıydı bu?
Yok ben bunu bilmiyorum. Godzilla yazıyor.
Aa gel gel şuna bak gel.
Nasıl bir şey bu?
Şuna bakar mısın? Bu ne lan böyle?
Bu nedir ya?
Bu K-pop sevenlerin şöyle bak ayaklarını basıyorlar. Nasıl bir şey ya? Yeni nesil çok değişik şeyler yapıyor.
Sen şuna bak, gel gel.
Wow. Şurada değişik şeyler var. Bak şu zaten en zor herhalde, yakalayamıyoruz. Şunlara bayıldım ya. Çok iyiler. Muhteşem. Şurada ayrı Transformers'lar var. Bak burada Transformers içeride. Of bu ne be? Direksiyona bak bak. Oo. Bu ne? Vuruyor herhalde. Çok iyi. Şunlar çok tatlı. Burada farklı bir şey var. Ha, burada hız yarışı var.
Ömrüm.
Hız.
Işık yanıyor, ışıkları.
Işıkları yakalayacak. Aynen, yanan ışıkları.
Aynen.
Çok iyi. Bak bak bak. Aynen şu an başlıyor mesela.
Işıklara baksana.
Aa, bak ticketlar çıkıyor. Aynen. Tam para tuzağı değil mi Ömür?
Oo.
<laughs> Gömer buraya.
Hayır. Küçük çocuk değil de genel hepsi büyük ya, ben anlamadım yani bu nasıl bir.
Dur şu. Büyükler var değil mi?
Vallahi öyle yani.
Çocuktan çok büyük var.
Vallahi öyle.
Yani gerçekten çocuktan çok büyükler var.
Gel bir de şuraya bak.
Şurayı da gösterelim. Şurada araba yarışı, speed car. Batman koltuğu var şurada, 10 numara. Şöyle şuradan. Şunu bir alsana elle. Şey yap, bir çekeyim.
Aşkım hiç oynamadım bu oyunları ya.
Aynen burada şey vuruyorsun ha, silahla milahla. Aynen doğru. Şurada ayrı bir şey var. Mario, sevgili Mario yarışıyor burada. Burada motosiklet yarışı. Burada da ayrı şekilde. Aa, buraya giren çıkamaz akşama kadar yani. Aa bak bak şunu yakalayayım. Işıkları yakalamaya çalışıyorlar.
Makineyi kıracak yemin ediyorum.
Bak burada en çok yakalayan sayısı artıyor mesela orada.
Hele şu var ya şu, önüme gelene basıyor, yanmayana da basıyor ömrüm.
Aa çok iyi ya. Süper. Şu önde gidiyor. 154 ile kazandı bak. Kıracaklar yemeği, makineyi kıracaklar. <laughs> 168 kazandı. Şurada başka bir şey daha var. Bunu da göstereyim. Bu da Injustice diye bir şey.
This isn't what we signed up for.
Süper kahramanlar.
I let myself believe we were making things better.
Kartları topla diyor. Burada tuşlar muşlar yine ödeme yerleri.
Buraya giren çıkamaz değil mi Nihat?
Yok ya, hadi çıkalım.
Akşama kadar çıkamaz. Tam para tuzağının merkezindeyiz.
Valla buraya maaşı verirsin yani bir saat.
Aynen, maaşı verirsin. Bak burada da balon mu şişiriyorsun?
Yok ömrüm, bu balonu patlatıyorsun herhalde.
Ha, balonu patlatıyorsun herhalde buradan.
Tabii.
Şuradan. Aynen. Şöyle bak şişiriyor. Şu şişmiş, görüyor musun?
Aynen bak orada patlatıyorum, puanları topluyor bu.
Aynen, şurada patlatma şey var. Daha doğru. Şöyle şuna bakalım. Burada da farklı bir şey. Burada da puanları mı yakalıyorsun? Toplar var bak şurada. Topları içine geçiriyorsun.
Sokmaya çalışıyor. Aynen.
Puan topluyorsun. Aynen. Ha, şurada langırt var. Nihat bunu çok iyi oynar. Nihat senin favori oyunun.
Langırt mı bu?
Langırt.
Ama nasıl langırt ömrüm? Aa.
Bak.
Vay ömrüm çok iyi yapmışlar lan.
Wow, çok güzel.
Baksana 90 derece dönüyor. 10 numara değil mi?
Gülümseyin Nihat Bey.
Aa, buna zor oynarım ben ya.
Çok güzel ama ben bayıldım. Çok iyi. Şurada yine oyuncak kapmaca var. Fare koymuşlar. Bak şurada şey oynuyorlar. Çok iyi. Yine burada bak vuruyorlar şeyler. Çok manyak bir şey ya. Şurada da bardak şey herhalde. Bardak devirmece mi? Toplamaca mı ne, öyle bir şey. Burada da ayrı bir şey. Vay be. Çok iyi.
Ömrüm bunlar makineyi kırarlar. Bunlar.
Vallahi makineyi kıracaklar. Bak şurada da küçük çocuklar için şeyler var.
Evet, çocuklara baksana.
Baksana aynen çocuklar şu tarafa bakalım. Aa, bak burada da ayrı bir makine var. Abi bu ne, bitmiyor, sonu gelmiyor. Şöyle bir şey. Şurada da başka bir oyun. Topu içine atmaya çalışıp puan kazanıyorlar herhalde. Vallahi bitmiyor yani. Bakıyorum şurada da ayrı bir şey var. Nihat bitmiyor.
Kıbrıs gazinosu gibi bir yer ömrüm.
Aynen gazino gibi gözüküyor. Şurada da ayrı çocuklar için yine şöyle bir şey var. Çok renkli bir yer ya gerçekten. Çocuğu koy akşama kadar burada oyalansın yani. Bak şuna bak, şunun tatlılığına bak. Bak buradan bunları mı yakalıyorsun Nihat? Ha?
Aşkım onları vurmaya çalışıyor herhalde.
Vurmaya mı çalışıyor topla?
Tabii. Aynen.
Aynen doğru. Şöyle şurada bir şey var. Çok güzel bir şeye benziyor bak burada da.
Ne? Şimdi göreceğiz bakalım.
Ha. Sert atma yarışı ölme.
Ha. Aynen. Şurada da ayrı bir şey var.
Adamızı yarayacaklar.
Bak şurada. Burada da şey oynuyorlar.
Hadi gel, hadi gel.
Aynen. Burada farklı bir var. Süper. Evet arkadaşlar.
Herkese iyi seyirler, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Game State'e bekleriz diyormuşum. <laughs> Süperdi.
Buraya maaşını alıp geleceksin abi.
Aynen, maaşını al gel. Bir sonraki videoda görüşürüz.